Evet, herkese merhabalar. Tarot'un Kraliçesi Makbuş Abla'nın kanalına hepiniz hoş geldiniz. Evet sevgili arkadaşlarım, izleyenlerim, danışanlarım, canım gönüldaşlarım. Umarım hepinizin keyfi, sağlığı, sıhhati yerindedir. Evet, her nerelerdeyseniz sizler bana, ben de size hoş geldim, hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizler için yine sizlerin çok merak ettiği ve kafanızdaki bir sorunun cevabını arayacağız hep birlikte. Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz, bugünkü sorumuz daha doğrusu kartlarımıza, aklımdaki kişinin benden sakladığı bir şeyler var mı? Bilmem gereken neler var? Bakalım neler gizliyor, o sırları neymiş? Şöyle bir onun o kirli çarşaflarını, o kapalı kutu, o sandığını şöyle bir açalım. Zaten sandık destesini de getirdim. Bakalım o sandığı bir açalım. Neler çıkacak, neler dökülecek önümüze. Hep birlikte bir bakalım bakalım. Tabii öncelikle ben emektar destemi aldım burada. İyicene böyle her şey ayan beyan ortaya çıksın diye. Haydi bakalım bakalım, her zaman olduğu gibi. Birin ve bütünün en yüksek hayrına şifa olması niyetimle. Tabii ki siz canım kolektif enerjim, canım gönüldaşlarıma niyet alarak kartlarımı şöyle bir sizler için karıştırıyorum. Ve tabii ki keserek şöyle bir rezone olmanız ve odaklanmanız için kartlarımı sizlerle baş başa bırakıyorum. Şimdi diğer kartlarımı da şöyle alayım. Yine hepsine birden şöyle bir rezone olun, odaklanın, enerjinizi gönderin. Ben zaten kartlarımı kodladım burada. Güzel enerjilerimi gönderdim. Kolektifime niyetimi aldım. Bakalım dedim, kolektif enerjimin niyet ettikleri, aklındaki, kalbindeki artık her kimse. İlla bu flörtünüz olmayabilir, eşiniz olur, efendim söyleyeyim belki merak ettiğiniz bir arkadaşınız olur, hiç fark etmez. Hep derim ya, niyet önemli burada arkadaşlar. Siz niyetinizi koyun, kartlara bir enerjinizi gönderin, o niyetinizin enerjisini. Zaten kartlardan size gereken cevaplar gelecektir. Ve tabii ki bu açılımların bütüne, kolektif, genele hitap eden açılımlar olduğunu unutmuyoruz. Siz kendi hikayenize, kendi hayat senaryonuza uyan kısımları alıp kabul ediyorsunuz.
Eğer ki ben daha bireysel, daha kendime ait, daha özel cevaplar arıyorum derseniz de bana ulaşmak çok kolay. Zaten videolarımda da Atbank'ta WhatsApp iletişim hattım yazıyor ama bir kere daha söyleyeyim: 0544 405 57 90 WhatsApp iletişim hattımdan yazarak bana ulaşabilirsiniz. Tabii ki Instagram ve TikTok kanalımın linklerini de videolarımın altına bırakıyorum. Yine oralardan da beni takip edebilir. Yine yazarak bana ulaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle güzelce odaklandınız, rezone oldunuz. Kartlardan mesajlarınızı istediniz. Bakalım bakalım. Ben de her zaman olduğu gibi şöyle bir kolektifime tekrar niyetimi alarak, en doğru cevapları vermeye niyet alarak sizin için kartlarınızı çekiyorum arkadaşlar. Bakalım. Evet, aklımdaki kişinin benden sakladığı neler var? Bilmem gereken, öğrenmem gereken neler var sorusuna kolektif enerjime en doğru cevapları almaya niyet alarak kartlarımı seçiyorum sizler için arkadaşlar. Şöyle bir evet tamam diyorum, tamam. Biliyorsunuz ben iç sesime göre kartlarımı tamamlıyorum. Şimdi hemen Kipper destemizden seçelim bakalım. Evet, bakalım aklımdaki kişinin evet benden sakladığı neler var? Neleri bilmem gerekiyor diyor bakalım kolektif enerjiye. Güzel. Bu arada kartlarım artık pıtır pıtır dökülüyor arkadaşlar. İnanın eridi. Nasıl bir enerjiyse artık biliyorsunuz bendeki bu deste çok merak ediyorsunuz, soruyorsunuz. Tam 40 yıl oldu arkadaşlar. Tam 40. yılında bu deste. 40 yıllık çok eski bir deste arkadaşlar. Onu tekrar söyleyeyim. Enerjisi de çok güçlü zaten. Bilenler biliyor. Evet. Şöyle ve tabii ki sandık destesi bakalım. Sandık destesinden neler gelecek? Bakalım neler varmış. Aklınızdaki kişinin sandığında neler varmış. Bakalım gelsin şu sandıktan mesajlar. Evet. O soru işaretiyle geldi. Bir soru işareti de var bakın. Çok enteresan. Alacağız bakalım cevapları.
Evet, şöyle kartlarımızdaki diğer kartlarımı biliyorsunuz, ben zaten asıl olan kartlarımı her zaman baz alıyorum ama diğer destelerden de destek olsun diye. Hani onaylasın, sağlama yapsın bakalım ne diyor. Onları da bu şekilde kullanıyorum açık söylemek gerekirse. Evet, haydi bakalım güzel enerjilerimizi gönderelim. Bakalım bakalım. Vay vay vay, evet. Daha ilk karttan itibaren hemen mesajı geldi. Ya ama bak ya, işte şu aşkın yanına yalan gelir mi arkadaşlar ya? Şimdi aşk var ama bir de yalan var yani. Şimdi gel bunu anlat. <laughs> Gel bunu anlat. Evet. Tabii ki yani bu şu meşhur yetersiz bakiyemiz, yeteneksiz kahramanımız gelmezse de olmaz zaten. Şimdi evet canım gönüldaşlarım, hazır mısınız? Aklınızdaki kişi bakalım sizin arkanızdan ne işler çeviriyor ya da sizden neler saklıyor. Bir görelim bakalım neymiş bilmeniz gerekenler. Şimdi öncelikle bir kere niyet ettiğiniz kişi sürekli ruh hali değişken davranan bir insan. Tamamen onunla bağlantılı konuşacağım. Bakın sizle ilgili değil. Tamamen niyet ettiğiniz kişiyle. Bakın iyi dinleyin. Niyet ettiğiniz kişi inanılmaz derecede ruh hali değişken, sabah başka konuşan, akşam başka konuşan, sabah hadi kalk yemeğe gidelim deyip akşam yok ben vazgeçtim evde oturacağım <laughs> diyen bir karakter. Tabii bunu örnek olarak verdim. Hemen orayı almayın. Yani bunu misalen söyledim. Mecaz yapıyorum burada arkadaşlar. Daha iyi anlatabilmem için. Şimdi bakın. Ve bu ruh halinin değişikliğinden kaynaklı da aslında kendi içinde yaşadığı huzursuzlukları da size çok kolaylıkla yansıtan ve bu huzursuz enerjiyi de çok çabuk sizde alan kişilermişsiniz. Şimdi öncelikle evrak ve belgelerle ilgili bir kere sizden sakladığı bir şeyler var. Ve bu evrak ve belgeler resmi evrak ve belgeler arkadaşlar. Resmi. Yani bunlar devlet kapısıyla bağlantılı olabilir, özel işleriyle ilgili olabilir, kendi hayatıyla yazışmalar özellikle. Bakın bazı yazışmalar. Şimdi resmi evrak ve belgeler hani iş ve resmi olmasının haricinde bir de yazışmalar var bak. Yazışmalar var. Özellikle bu yazışmaları sizden saklıyor. Çünkü sizin huzursuz olmamanız ya da sizin bir şeyleri kafanıza takmamanız adına sizden gizlediği bazı yazışmalar ya da konuşmalar var.
Bunun haricinde bakın yine aslında sizi hayatının merkezine koymuş. Bak güzel. Aslında bütün dünyam sensin, bütün hayatımın merkezinde olan sensin. Ama ben sana bir türlü bunu anlatamıyorum. İşte senin kafan başka yerlerde gibi gibi hani size bunlarla gelse bile hani ben doğru konuşuyorum ama sen beni yalan konuşuyor diye düşünüyorsun dese bile arkadaşlar bir kere sizden sakladığı şeyler için söylediği yalanlar var. Bakın sizden sakladıkları için söylediği yalanlar var. Bunlardan biri de arkadaşlar özellikle girdiği bazı ortamlar. Şimdi bu girdiği ortamlarda örnek veriyorum sevmediğiniz, onunla görüşmesini istemediğiniz işte bir kız arkadaşı vardır, bir erkek arkadaşı vardır gibi gibi gibi. Belki de bundan kaynaklı o girdiği ortamları sizden saklıyor ve o kadar relax davranıyor ki gayet de rahat. Neden rahat biliyor musunuz? Sizden her türlü bir çünkü emin yani ben ne söylersem söyleyeyim, ne yaparsam yapayım zaten hani kurcalasa bile bunun altını araştırsa bile çünkü farkında sizin ne kadar zeki ve akıllı olduğunuzu, hani zaman zaman belki kandıramadığı zamanlar da olmuş sizi. Hani ben nasıl olsa onu bir şekilde ikna ederim mantığında. Çünkü daha önceden ikna ettiği için tecrübeli. Yani tecrübe konuşuyor burada. Ben diyor nasıl olsa zamanında onu ikna ettim. Ben gene bu sakladığım şey meydana çıksa bile ben onu ikna ederim. Şimdi burada bakın özellikle bazı bağımlılıkları da var. Şimdi bu bağımlılıklar tabii ki yine kendi hikayenize göre alın. Ben çok açmak istemiyorum burada açıkçası. Ama siz anladınız ne demek istediğimi. Yani kendisiyle ilgili hani bırakamadığı, bir türlü kopamadığı ilişkiler olabilir. Başka türlü işte yediği içtiği maddeler olabilir gibi gibi artık yani daha da fazla konuşmak istemiyorum burada ama maalesef bunlarla da bağlantılı sizden gizlediği bir şeyler var. Ama şimdi sonuca bakalım. Bak sonuç da burada çok önemli. Çünkü sonuçta bu konuyla bağlantı kuracağım. Ve özellikle de bazı engelleri aşamayacağına dair söylediği yalanlar var. Aslında bu engelleri aşabilecek, bak bir çıkış yolu var. Hani hep işte elim kolum bağlı, çaresizim, işte ben bu işin içinden çıkamıyorum, ben bu engeli aşamam, işte ben buradan geçemem dediği ne varsa. Hani yine mecaz yaptım burada, yine siz aldınız tabii o mesajı.
Yalan söylüyor. Gayet de güzel. O engelleri aşabilecek. Özellikle kendi kafasında yaptığı o atılımlarla, o girişimlerle, çünkü demek ki niyet ettiğiniz kişi kafasına koyduğunu yapan, hatta biri böyle bir şey yapma dese bile inadına yapacak kadar da inatçı bir karakter. Ay meleğim oynamış ha. Ondan sonra böyle bir adam ya da kadın. Şimdi kafasına koyduğunu yapan bir şahsiyet. Ama ve lakin gayet de bu engelleri aşabileceği halde size bu engelleri aşamayacağını söyleyerek de zaten yalan söylüyor. Yani bilmeniz gereken bir kere en başta bu gayet güzel istese her türlü, hani hep diyorum ya, görünen ve görünmeyen engeller. Gayet güzel bu engelleri aşabilecek kapasitede birisi. Şimdi burada iletişimle ilgili özellikle size söylediği bazı yalanlar var. Hani ben onunla görüşmüyorum, asla konuşmuyorum, yazmıyorum, çizmiyorum dediğine varsa yalan, yalan. Ve size yine kafamda belirlediğim bir şeyler var. Özellikle seninle ilgili. Evet ben seninle işte şunu şunu yapmak istiyorum. Evet ben seninle uzun bir yola çıkmak istiyorum. Evet ben seninle işte evlenmek istiyorum, ayrılmak istiyorum. Artık ne diyorsa. Şimdi bu dedikleriyle ilgili de yalan konuşuyor. Bak bunları da bilmeniz lazım. Aslında neden bunları yalan söylüyor biliyor musunuz? Kendini güçlü gösteriyor size karşı. Öyle bir duruş sergilemiş ki size karşı. Net. Aslında ben gayet netim. Ben güçlüyüm. Sen de bunun farkındasın ve benim gücümün altında eziliyorsun. Ezilmek zorundasın. Yani bu mantalitede, bu mantıkta bir kişi var karşınızda arkadaşlar. Dikkat edin. Bak dikkat edin. Söylemesi benden. Şimdi bu kadar şeyi söyledim Makbuş abla da. Hiç mi bu adamın ya da bu kadının bir elle tutulur yanı yok diyorsunuz ama var. Şimdi bak bu da nerede var? Aslında size hani bağımlı dedim ya, gerçekten takıntılı ve saplantılı bir şekilde sevgisi ya da aşkı var. Yok değil. Ama burada hani size bir duruş sergilemiş ya, duygularımı göstermiyorum. İşte ben çok ketum bir insanım. Ben senin karşına bir duruş sergiledim. Eğer sana olan sevgimi, aşkımı, duygularımın farkına varırsan, ben bu zaafıma yenik düşersem, o zaman ne olur? Senin karşında zayıf kalırım, güçsüz kalırım mantığında. Aynen bu mantalitede bir kişi, niyet ettiğiniz kişi. Şimdi burada aynı zamanda da gerçekten bakın yetersiz bakiyi biliyorsunuz artık zaten. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Çok da güzel geri dönüşler yaptınız. Aynen anlattığım gibi de yeteneksiz kahramanımız Sizin hep fedakar, vefakar, evet hep kendinizden ödün veren taraflarınızın farkında ve diyor ki evet ben de diyor sana zamanı geldiğinde bunların karşılığını vereceğim. Ha verir mi? Aslında bak bu karşılığı alırsınız. Yani bu karşılığı verir ama işte burada bazı düşünce ve projelerinde hani samimi olmadığı için, bir şeyleri sakladığı için sizden burada biraz hani zaman ya da bazı bağımlılıklarından uzaklaşması gereken bir süreç istiyor sizden. Ayrıca geçmişten gelen, bak geçmişten gelen hani bir türlü kopamadığı yine bağlantıları olabilir, kişiler olabilir, alışkanlıklar olabilir. Bir şeyleri de bırakması gerekiyor ve bunların aslında farkında arkadaşlar. Şimdi görünenin arkasında görünmeyenler der ki hani bir şeyler zannettiğiniz gibi değil aslında onunla ilgili. Zaman zaman hani belki kendi içinize düşen şüpheler. Şimdi sizler genel anlamda benim zaten kolektif enerjim, gerçekten takipçilerim, ciddi anlamda danışanlarımda da bunu çok yaşıyorum. Hisleri ve sezgileri çok güçlü insanlar. Gerçekten sezgisel. Hani böyle aklına gelen başına geliyor, rüyaları mesaj. Yani mutlaka mesajlı rüya alıyor. Ya da ne bileyim bazen çevrenizde belki de işte şöyle şöyle olacak diyorsunuz. Aa bak şom ağzı sen dedin de oldu bak görüyor musun falan gibi tepkiler bile alıyor olabilirsiniz. Yani bakın sizin sezgilerinizden bahsediyorum burada. Şimdi burada belki sezgisel olarak hislerinizde yanılmadığınızı düşünüyorsunuz. Ama ve lakin burada zaman zaman aslında bir şeyler zannettiğiniz gibi de değil. Hani belki de hislerinizde ya da sezgilerinizde dozu ayarlayamadığınız zamanlar oluyor. Evet yalanları var. Hani güzel beyaz yalanları da var sizinle ilgili. Bak sevgisiyle ilgili belki aşkıyla ilgili hani gösteremiyor ya bunları. İşte bu da aslında beyaz yalan. Ama burada şu yaptıkları, şu üsttekiler ciddi anlamda sıkıntı. Bak resmi evrak ve belgelerin saklanması, girdiği ortamlar ya da yazıştığı, konuştuğu kişileri sizden saklaması. Yani bunlar da şimdi hakikaten kafada soru işareti oluşturuyor. Neden diyeceksiniz? Neden biliyor musunuz? Bak sizin gitmenizi istemiyor çünkü. Şimdi bir şeyler ayan ve beyan ortaya çıkarsa sizin artık böyle hani böyle aniden parlayıp öfkenize kapılıp alıp başınızı gideceğinizden çok korkuyor ki eğer ki böyle bir şey yaşadıysanız hani böyle ayrılıklar, düzensiz gitgeller, barışlar olduysa aranızda hep umutlar ve ümitler vaat ederek bir şekilde sizi döndürmeye çalışmış. Belki de siz hani düzelmiştir, hani eskisi gibi değildir, artık bana yalan söylemez, daha doğru ve dürüst gelir düşüncesiyle belki de barıştınız ama bak yine devam ediyor. Neden bu sefer gene gitti mi temelli gider, eyvah kaybedersem, elimdekinden de olursam düşüncesi içerisinde. Şimdi Bir de sizinle ilgili bak beyaz yalan demiştim ya, onu şurada söyleyeyim. Şimdi sizin bilmenizi istemediği, sizden sakladığı, bak şimdi kötü şeyler var ama güzel şeyler de var arkadaşlar. Çevresindeki ya da etrafındaki bazı insanların sizinle ya da ilişkinizle bağlantılı, sizinle olan ilişkisiyle bağlantılı ona söylediği bazı konuşmalar, bazı söylemler ya da tavırlar gerçekten onu zaman zaman o kadar sıkıyor, bunaltıyor ve üzüyor ki. Ama ve lakin bunu sizin bilmenizi istemiyor. Bunu sizin bilmenizi istemiyor. Aslında bir de sizinle bağlantılı bir şeyleri çok hırs yapmış. Mesela sizi daha iyi yaşatabilmek için ya da daha iyi imkanlar sunabilmek için belki maddi anlamda bir hırs yaptı. İşte daha çok kazanayım, daha iyi olsun, her şey daha güzel olsun. Ya da mesela bu bir kadınsa eğer niyet ettiğiniz kişi, işte her şeyimi yapayım, her şeyim düzgün olsun, öyle bana gelsin düşüncesi içerisinde de olabilir. Bakın hani burada eril dişil fark etmiyor. Yani arkadaşlar, niyet ettiğiniz kişinin bir de maddiyatla ilgili özellikle size söylemediği, sizden sakladığı bir şeyler var. Özellikle maddiyatla ilgili. Çünkü neden? Bu maddi anlamdaki bazı sıkıntılarını size yansıttığı zaman belki aranızda böyle bir alışveriş de yaşamış olabilirsiniz. Yani siz maddi yönden destek vermiş olabilirsiniz ya da o size maddi yönden destek vermiş olabilir. Şimdi bunun biraz da belki de ezikliğini ya da mahcubiyetini de yaşıyor. Şimdi bundan kaynaklı da size söylemediği, sakladığı bir şeyler var. Bir de planları var arkadaşlar. Bakın planları, projeleri var sizinle bağlantılı. Ama bunlar kötü değil. İyi planlar, iyi projeler. O da neden hani bir şeyler sanki daha düzeldiği zaman, daha sağlıklı bir hale yola geldiğinde ben o zaman daha net, daha güçlü olacağım. Daha bir şeyleri dürüstçe konuşabileceğim kıvamına gelme planları yapıyor. Şimdi bunlardan da kaynaklı arkadaşlar işte şurada aşkla bağlantılı hani yalan ya da sahte davranmasındaki en büyük etkenler de belki de bu yaşadığı mahcubiyette olabilir. Çünkü bakın hep dediğim gibi bu ilişkide fedakar olan taraf siz olduğunuz için hani artık biraz da ben de kendimi göstereyim düşüncesi içerisinde, ama bunu da işte belki de sürpriz olarak düşünüyor. Bak sürpriz mutluluklar, sürpriz. Hani ben öyle bir sürprize geleyim ki seni de mutlu edeyim düşüncesi içerisinde. Evet arkadaşlar, şimdi bilmeniz gereken bunlarmış. Bakalım Şimdi diğer desteler nasıl cevap gelecek? Bak ne demiştim? Değişiklik. Evet, zahmet ve emek. Bak evlilik, niyet. Ama evet. Ve bakın, bakar mısınız? Tam da paranın yanına geliyor yani. Bakar mısınız? Büyük servet. Bu kadar olur. Şimdi, pardon, ben şu sonucu söylemedim. Heyecanla bu kartları zıpladım ama şimdi bakın arkadaşlar. Hani demiştim ya bağımlılıkla ilgili. İyileşme kartı geldi arkadaşlar. Hani sağlıkla bağlantılı bazı sorunlarını ya da problemlerini de sizden saklıyor olabilir. Hani kendini çok iyi gösteriyor ama değil arkadaşlar. Onu da bilin. Şimdi burada arkadaşlar bak, zaman zaman size yanlış kişi olduğunuzu ya da yanlış kişiyle birliktesin havasını yarattığını söylüyor ama bunu sizden saklıyor. Çünkü neden? Evliliğe gitmekten korkuyor. Bak evlilik yani ya da uzun süreli bir ilişki. Bu uzun süreli ilişki bunu kasıyor. Neden? Çünkü ciddi bir zahmet vermesi lazım, bir emek vermesi lazım. Hayatında bir değişiklik yaşaması lazım. Bunun içinde maddi olarak ya da manevi olarak çok büyük de bir güç sarf etmesi lazım. Biraz da bunlardan kaynaklı bak temel buraya geliyor. Yani size sen yanlış biriyle berabersin ya da işte klasik bir laf vardır ya, sen benden daha iyilerine layıksın aslında. Yok ki öyle bir şey. İyi, seviyorsun ama burada bak takıntın var, saplantın var. Öyle bir şey yapmaya kalkınca da kıskanır, deli gibi rahatsız olur, bir şekilde sizi taciz eder. Bak böyle de bir şey var yani bu niyet ettiğiniz kişi. Kolektifim ona göre. Şimdi bak bir şeyleri az önce dediğim gibi arkadaşlar telafi etmek adına sakladığı bir şeyler var demiştim size. Aslında son derece romantik bir insan olmasına rağmen, son derece romantik bir insan olmasına rağmen bunları da sizden saklıyor. Hani hiç o romantizme girmeden, o duygusallığa girmeden, evet bir şeyleri telafi etmek belki sizden yana özellikle kalbinizi kırdıysa bunları telafi etmek adına harekete geçerken de bir şeyleri saklıyor. Yani burada da yalan geliyor yani o gelişinde bile. Ve kendiyle ilgili bak ne demiştim? Kendi sezgilerinize, hislerinize güvenin. Şimdi niyet ettiğiniz kişinin de kendiyle ilgili aslında söylediği ya da sakladığı şeyler ya da yalanlarla bağlantılı hani kendi içinde de hesaplaşma yaşıyor. Kendi içinde de bunun muhasebesini yapıyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi maddi ve manevi gerçekten güçlü olmak adına sizden sakladığı, hani bununla da bağlantılı artık Ne varsa pek de ortaya dökemediği mesajını veriyor burada kartlarım. En önemlisi aslında sizi gerçekten çok kıymetli, bereketli ve verimli görmesine rağmen bunu size yansıtmıyor. Aslında burada zaten sıkıntı ne biliyor musunuz? Size gerçek duygularını bir yansıtsa, hani şu en başta söylediklerim haricinde belki de bu kadar sıkıntı ve sorun yaşamayabilirsiniz. Çünkü burada önemli olan affedici olmayı bilmiyor bir kere. Niyet ettiğiniz kişinin affedici olmayı bilmemesi, yani bağışlamayı ya da bir şeyleri hoş görmeyi bilmemesi de büyük sıkıntı. Bunlar hep aslında kendi iç dünyasında yaşadığı, kendi iç dünyasında hesaplaştığı ve özellikle haksız bile olsa daima kendini haklı görmesi. Bak daima kendini haklı görüyor, hep sizden hareket bekliyor. İşte bak bu da işte bir sahtekarca bir duruş. Gizlenen bir hareket bence. Evet, haydi bakalım sandık destesi en çok merak ettiğim. Alın buyurun, gene aynı mesajla geldi. Evet bak sizden gizlediği bir şeyler var, yani sakladıkları var. Direkt kartlarda onayladı, sandıktan çıktı. Sakladıkları var. Evet. Bir şarkı vardı. Masum değiliz hiçbirimiz. Kimdi yanlış birini söylemek istemiyorum. Sanırım Sezen Aksu'ya ait bir şarkı. Masum değiliz hiçbirimiz diye bir şarkı. Bak sizi son derece masum gösteriyor ya kendini. Mağdurum da mağdurum. Ben aslında çok masumum. Ay senin düşündüğün gibi yazmadım, konuşmadım, söylemedim, yapmadım diyorsa inanmayın. Saklıyor. Burada bir şeyleri saklıyor. Ve bakın maalesef üçüncü kişiler geldi. Özellikle üçüncü kişilerle bağlantılı. İşte sandık destesi hemen çat dedi koydu ortaya şu kartı. Yani bu kart gerçekten maalesef gizli ve yasak ilişkiyi verir. Gizli ve yasak ilişkilerle bağlantılı. Demek ki bunlardan biraz kopamayan, hani siz evet duygusal anlamda gerçekten realitede hani aşk ve sevgi yaşadığı, belki de duygusal yanını tedavi ederken ama diğer tarafta belki günübirlik yaşadığı, belki de uzun süreden beri hayatında hani başka açılardan kopamadığı bir üçüncü kişinin varlığını veriyor. Ve dediğim gibi arkadaşlar hani bir yuva ya da bir aile kurmayla bağlantılı da maalesef sorunlar yaşıyor, sorun taşıyor kendi içinde. Biraz da bunun korkusu var ve bunu tabii dışarıya yansıtmıyor. Bunu da sizden saklıyor ve sonuç olarak yalnız kaldığını, yalnız olduğunu söylese de Arkadaşlar yani yalnızlıkla ilgili de söylediği yalanlar var. Mesela arkadaşlarıyla birlikteyse işte yalnız başımayım diyordur belki de gibi gibi gibi. Yani sandık destesi zaten çatır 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 söyledi arkadaşlar. Daha da bana söyleyecek bir şey düşmedi. Yani ona göre dikkatli olun, söylemesi bizden diyoruz kartlarımızla. Evet arkadaşlar, bugünlük de benden bu kadar demeden önce tabii ki kalpten kalbe mesajları vermeden de olmaz. Şimdi bu kadar lafın sözün üstüne de kalpten kalbe nasıl mesajlar verecek çok merak ettim doğrusu. Hadi bir bakalım, kalpten kalbe mesajlara niyetinizi alın. Hemen pembe desteden çekiyorum. Evet, her zaman dediğim gibi arkadaşlar ikisini de aynı kişiye niyet alabilirsiniz. Ya da biri o biri ben diyebilirsiniz. Gibi gibi siz kendi adınıza artık burada geliştirin. Evet, pembe kalbe bakıyorum. Evet, işlerin böyle bitmesini istemedim. Keşke zamanında geri dönebilseydim. Demek ki hani bazı pişmanlıklar yaşadığını veriyor burada pembe kalp. Bakalım leopar ne dermiş? Evet, lütfen sabırlı ol. Daha fazla zamana ihtiyacım var. Seni kırdığım için çok üzgünüm. Bunu hak etmediğini biliyorum diyor. Evet, leopar kalbimiz ve pembe kalbimiz bu şekilde mesaj veriyor kalpten kalbe mesajlarda. Evet arkadaşlar, bugünlük benden bu kadar. Beni izlediğiniz, kanalıma abone olduğunuz, güzel yorumlar ve beğeniler bıraktığınız için her birinize ayrı ayrı çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki Makbuş ablanın sevgi kanalındasınız ve iyi ki varsınız. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın.